Aldı benim oğluşum. Aldı benim oğluşum. Po mu? Gene mi po? Gene mi? Ya kaçtı arkaya. Ha, alabilecek misin bakalım? Aa, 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 fare aldı. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, hmm, hmm, güzel miymiş? Beğendi mi benim oğlum? Nasıl aa? Konuşmaya başladı. Yoksa benim oğluşumun ateşi mi var acaba? Ateşi mi çıktı acaba benim oğluşumun?
Al bakalım bebeğim. Ah yaramaz seni. Hem ağlıyorsun hem de... Hmm, em hadi oğlum lütfen uyu. Hmm, uyudu uyudu aman. Uyudu. Ay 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 ay.
Aa. Hmm. Hmm. Beğendi mi benim oğlum? Nasıl aa? Konuşmaya başladı. Hayır, nasıl bir bebek bu? Konuşmaya başladı. Hayır, nasıl olur bu? Allah, ters verdik. Ters verdik, ters verdik, ters verdik. Şimdi ben, oğluşum, bebişim, nasıl bir bebek bu? Nasıl bir bebek bu? Oo, heh, uyu, uyusun da büyüsün. Ninni. Gıdıklayayım ben seni. Gıdıklayayım, gıdıklayayım, gıdıklayayım. Ay ben bu bebişi çok sevdim, gıdıklayayım, gıdıklayayım. Gıdıklayayım, gıdıklayayım ben bu bebişi. Ne istiyorsun? Ay emziğini düşürmüş gene benim oğluşum ya. Ciddi ciddi uyuyormuş şimdi. Puh! Ciddi ciddi uyuyormuş şimdi benim oğlum. Ay bununla da uyumadı. Ah. Al bebişim. Hmm. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, hmm, hmm, güzel miymiş? Güzel miymiş bebişim benim? Güzel miymiş? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, nasıl bir bebek bu? Hemen konuşmaya başladı. Yeter mi? Aman Allah'ım, nasıl bir bebek bu ya? Yok, sen emzik al. Hüperi de hüper. Sen hüper istiyorsun anlaşılan.
Ben istemiyorum.
Allah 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 Allah, üstü başı üstü başı üstü. Allah. Allah. Bıyık da yermiş. Ho ho ho. Bu ne? Bu ne?
Aa, ağlıyor benim oğlum, ne oldu? Al oğlum, al, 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 susar inşallah. Aa, aa. Puh, atıyor, attı bunu. Ne istiyor? Meme istemiyor bu. Ne istiyor acaba? Ne, nasıl bir bebek bu? Ne oldu? Aa, sustu mu acaba? Gülüyor. Kıkır kıkır gülüyor. Ne oldu oğlum? Gazın mı var senin bir tanem? Puh mu? Bunu da... Ya ne istiyor acaba bu? Emziği istemiyor mu acaba? Ay uyudu çok şükür. Ay gideyim ben artık. Gideyim. Nasıl bir bebek bu? Allah Allah, emziğimi vereyim. Hadi bu sefer ben vermeyeceğim. Ha, aa ya. Böyle hop. Şaka yaptım. Al oğlum, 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 al oğlum. Aldı vallahi. Vallahi aldı. Ha. Oğlum, oğlum, oğlum. Hop. Tamam, tamam oğlum. Yoksa benim oğlum ne istiyor acaba ya? Ne istiyor benim oğlum acaba? Ah, kalkıyordu. Kalkıyor. Ay düşürdü, gene düşürdü. Hayır, dur, ısırma, ısırma, ısırma. Ay tamam, tamam, tamam. Ay benim güzel oğlum. Mini bir, bibeyon. Ne zaman konuşmaya başladın sen? Ne biçim bebek bu böyle? Bibeyonmuş. Bibeyonmuş. Ah, ah, sen hüper istiyorsun anlaşılan.
Ben istemiyorum.
Allah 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 Allah, üstü başı, üstü başı, Allah. Allah. Bıyık da yermiş. Ho ho ho. Bu ne? Bu ne? Şükür. Uy. Yahu sen hem ağlamıyorsun hem uyumuyorsun. Ben nasıl bir bebeksin sen böyle? Kapat gözlerini. Ka pu. Pu mu? Aldı. Ay ay aldı benim oğluşum. Aldı benim oğlum. Pu mu? Gene mi pu? Gene mi? Ya kaçtı arkaya. Ha, alabilecek misin bakalım? Aa, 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 fare aldı. Fare aldı senin memeyi. Fare aldı. Fare yemiyor, fare yemiyor, fare yemiyor. Fare yemiyor. Hop. Yakaladı fareden. Yakaladı fareden. Fare yemiyordu. Fare nom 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 nom. Nom nom. Tersi alıyorsun, olmuyor öyle. <laughs> Alamadın. Ay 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 ay. Aldı benim bebişim. Aldı benim bebeğim. Pumu. Ya oğlum bak artık çok geç oldu. Uyumamız lazım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Öyle memiş mi alınır? Öyle, öyle emzik mi alınır? Ağza. E çok geç oldu. Uyu artık bebişim. Gazın var mı? Gaz çıkartalım mı? Gaz çıkartalım mı?
O yüzden ben yapıyorum.
O yüzden öyle yapıyorsun. Gazın var diye yapıyorsun.
Sen derdini böyle söyleyebiliyorsan hiç sıkıntımız yok oğluşum.
Emzik. Al.
Yoksa benim oğluşumun ateşi mi var acaba? Ateşi mi çıktı acaba benim oğluşumun? Aa, yo, çok da ateşin yok. Normal sayılır. Evet normal, sen de bak. Normal miymiş? Hadi biraz uyu, ben geliyorum şimdi. Geliyorum ben şimdi, görüşürüz. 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 Ah! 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 Ne oldu? Ne çabuk büyüdün sen. Ne çabuk büyüdün Beşiktaşlı oğlum benim. Ne çabuk büyüdün.